Selam arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube kanalı olan herkesin mutlaka bilmesi gereken bir sistemden bahsedeceğim. YouTube abone nokta com. Şimdi diyeceksiniz ki bu site ne işe yarıyor? Aslında olay çok basit. Siteye üye olduğunuzda karşınıza başka insanların videoları çıkıyor. Siz bu videoları izledikçe kredi kazanıyorsunuz. Yani her izlediğiniz video size puan gibi geri dönüyor. Buradaki en güzel şey şu: boşa vakit harcamıyorsunuz. Çünkü izlediğiniz her video sizin kanalınıza fayda olarak geri dönüyor. Peki bu krediler ne işe yarıyor? İşte burası çok önemli. Kazandığınız kredilerle kendi YouTube videolarınızı başkalarını iz-, yani siz başkasının videolarını izliyorsunuz, kredi topluyorsunuz. Sonra bu kredilerle sizin videonuz başka kullanıcılara gösteriliyor. Kısacası olay tamamen karşılıklı. İzle, kazan, kendi videonu izlet. Burada işin eğlenceli tarafı, herkes aynı sistemle çalışıyor. Kimse kimseden üstün değil. Yani yeni açılan bir kanalda aynı şekilde faydalanabiliyor büyük bir kanalda. Tek fark kimin daha çok izlediği ve daha çok kredi topladığı. Şimdi gelelim işin en tatlı noktasına. Kazandığınız kredileri illa videonuza harcamanız gerekmiyor. İsterseniz bu kredileri paraya çevirip çekebiliyorsunuz. Yani iki seçeneğiniz var. Ya kredilerinizi kullanıp kanalınızı büyütürsünüz ya da paranızı alıp cüzdanınıza koyarsınız. Bu özellik bence harika çünkü hem kanalınıza fayda sağlıyor hem de isterseniz ek gelir elde ediyorsunuz. Yani zamanınızı boşa harcamıyorsunuz. Ayrıca şunu da unutmamak lazım. Buradaki izlenmeler bot değil, tamamen gerçek kullanıcılar. Sen nasıl video izleyip kredi kazanıyorsan, karşı tarafta da senin videonu izleyen gerçek bir kullanıcı var. Bu da işin en güven veren yanı. Yani yeni açılan bir kanalda aynı şekilde faydalanabiliyor. Büyük bir kanalda tek fark kimin daha çok izlediği ve daha çok kredi topladığı. YouTube abone nokta com'un bir diğer avantajı da çok kolay kullanılması. Arayüzü sade, kafa karıştırmıyor. İstersen telefonundan, istersen bilgisayarından rahatça kullanabiliyorsun. Yani her yerde elinin altında.
Kısacası arkadaşlar, sistem şu şekilde işliyor. bir. Siteye üye oluyorsun. iki. Başkalarının videolarını izliyorsun, kredi kazanıyorsun. üç. Kredilerini istersen kendi videona izlenme olarak yansıtıyorsun, istersen nakit olarak çekiyorsun. Hem kanalını büyütmek isteyenler için süper bir yol, hem de boş vaktini değerlendirip ek gelir elde etmek isteyenler için. Benim tavsiyem mutlaka bir deneyin. İlk başta acaba işe yarar mı diyebilirsiniz ama kısa sürede videolarınızın daha çok izlendiğini ve kanalınızın daha fazla kişiye ulaştığını görünce siz de farkı anlayacaksınız. Yani özetle, izle, kredi kazan, videonu izlet ya da paranı çek. YouTube abone nokta com'un mantığı tamamen bu. Gerçekten işinize yarayacak bir sistem. Sitenin linkini video açıklama kısmına bırakıyorum. Davet linkimle üye olup sitenin tüm imkanlarından ücretsiz faydalanabilirsiniz. Videoyu hazırlama sürecimize destek veren değerli büyüğümüz, pek kıymetlimiz Ali Yalçınkaya'ya ya çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
All is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in.